Arkadaşlar merhabalar, ben İbrahim Akgün. Abdullah Gül Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölüm Başkanıyım. Sizlere kısaca bölümümüzle ilgili bilgi vereceğim. Arkadaşlar, endüstri mühendisliği yönetim odaklı bir mühendislik alanı. Hatta bazı ülkelerde yönetim mühendisliği ya da sistem mühendisliği ifadesi de kullanılıyor. Endüstri mühendisliğinin temel amacı herhangi bir organizasyonda ortaya çıkabilecek olan yönetimsel problemlerin mühendislik bakış açısıyla veriye, veri analizine dayalı olarak bilimsel tabanlı optimal kararların alınmasının sağlanması. Buradaki temel gaye de aslında şirketlerin ya da işletmelerin karlılığını, verimliliğini, kalitesini arttırmak. Çünkü şirketlerin günümüz ortamında rekabet edebilmeleri için böyle bir duruma ihtiyaçları var. Bu kaçınılmaz bir durum. Dolayısıyla biz de öğrenci arkadaşlarımıza kendilerinin bunları başarabilmesi için ihtiyaç duyacakları çeşitli dersler veriyoruz. Sağlam bir matematik altyapısıyla, sağlam bir bilgisayar altyapısıyla birlikte çeşitli alan dersleri veriyoruz. Ee, örnek vermek gerekirse derslerimizden bilgisayar programlama, veri tabanı yönetim sistemleri, olasılık, istatistik, simülasyon, optimizasyon, matematiksel modelleme, e, kalite yönetimi, e, üretim ve servis e, hizmetleri planlama, karar ve risk analizi gibi çeşitli dersler veriyoruz. Tabii bizler için derslerin nasıl işlendiği de çok önemli. Biz teorik olarak dersleri işlemekten ziyade arkadaşlarımızın bu dersleri uygulayabilme imkanını sağlamaya çalışıyoruz. Bu nedenle bölümümüzde üç tane laboratuvarımız var. Bu laboratuvarlarımızdan bir tanesi simülasyon ve optimizasyon laboratuvarı. Bu laboratuvar arkadaşlarımızın yirmi dört saat boyunca kullanabildikleri bir laboratuvar. Bu laboratuvarda arkadaşlarımızın buradaki eğitimleri süresince ihtiyaç duydukları her türlü yazılım, hatta çok büyük kapasiteli bilgisayarlarımız da mevcut. Diğer bir laboratuvarımız da ergonomi ve iş analizi laboratuvarı. Endüstri mühendisleri için insan faktörü çok önemli. Kararlar alınırken insan faktörünün dikkate alınması çok çok önemli. Bunu yapabilmek için de insanın psikolojik ve fiziksel özelliklerinin ve insanın çevre ile kullanmış olduğu cihazlarla, makinelerle etkileşiminin çok iyi bir şekilde anlaşılması gerekiyor. İşte bu laboratuvarda da biz bu amaçla çeşitli analizler yapıyoruz. Aynı şekilde süreçlerin analiz edilmesine ilişkin çeşitli çalışmalar yürütüyoruz. Diğer bir laboratuvarımız da Endüstri dört sıfır laboratuvarı. Tahmin ediyorum hepiniz dördüncü sanayi devrimi kavramını duymuşsunuzdur. Aslında biz şu an dördüncü sanayi devrimini yaşıyoruz. Endüstri dört sıfır kavramı da aslında bunu ifade etmek için kullanılan bir kavram. Dolayısıyla biz de bu laboratuvarımızda Endüstri dört sıfır konseptini bir şekilde yansıtmaya çalıştık. Bunun için gerekli bir altyapı hazırladık. Bu laboratuvarımızda da bizim üç boyutlu yazıcılarımız var, robotlarımız var, otomatik depolama sistemlerimiz var. Arkadaşlarımız bu laboratuvardan da istifade edebiliyorlar.
Tabii e, bizim bu üç laboratuvarımız var. E, bunlar tabii ki çok önemli ama e, bizim istediğimiz şeylerden bir tanesi de öğrencilerimizin mümkün olduğunca fazla miktarda zamanlarını şirketlerde, firmalarda geçirmeleri. Çünkü bizler için aslında e, en önemli şeylerden bir tanesi e, ya da en önemli laboratuvarlarımızdan bir tanesi e, işletmelerin kendileri. Çünkü bizler onların karlılığını, verimliliğini, kalitesini arttırmaya çalışan insanlarız ve bu anlamda tek eğitim alan mühendisler de biziz. E, o anlamda öğrencilerimizin mümkün olduğunca fazla miktarda e, işletmelerde zaman geçirmesini çok önemsiyoruz. Bunu sağlamak için de yaptığımız şeylerden bir tanesi tüm derslerde zorunlu projeler yaptırıyoruz. Arkadaşlarımız bu projelerde bir şirketin gerçek bir problemini çözmek durumundalar. Hatta öyle bir noktaya geldik ki bazı derslerin tamamını şirkette işliyoruz, firmada işliyoruz. E, bu dersler kapsamında öğrencilerimiz, e, dersin öğretim üyesi, asistanımız bütün günü fabrikada geçiriyor, ders orada işleniyor. Ardından da o firmanın ya da o şirketin problemlerinin çözümüne yönelik olarak arkadaşlarımız projeler gerçekleştiriyorlar. Gene aynı şekilde öğrencilerimizin firmalarla iç içe olmasını sağlamak maksadıyla son sınıfta arkadaşlarımıza, dördüncü sınıf arkadaşlarımıza bitirme projeleri yaptırıyoruz. Bu bitirme projeleri de gene aynı şekilde gerçek bir hayat probleminin, gerçek bir problemin çözülmesine yönelik, şirketin probleminin çözülmesine yönelik olarak yapılıyor. Biz bu yıl ilk mezunlarımızı vereceğimiz için dört tane proje yaptık sadece. Çok fazla mezun vermiyoruz. Bu projeleri de otomotiv, sanayi ve telekomünikasyon sektöründeki önde gelen firmalarla yaptık. Hatta bu dört projemizin üç tanesi de TÜBİTAK tarafından desteklenmiş durumda. Bizler için stajlar da çok çok önemli. Bizim bölümümüzde üç yaz stajını arkadaşlarımız yapmak durumundalar. Birinci, ikinci ve üçüncü sınıf sonunda. Bu stajlardan ilki altı hafta süreli, diğer ikisi de sekiz hafta süreli. Dolayısıyla toplamda en az yirmi iki haftalık bir staj süremiz var. Tabii ki dönem içerisinde, yıl içerisinde de arkadaşlarımız çeşitli şekillerde staj imkanlarından aynı şekilde istifade edebiliyorlar. Arkadaşlar bizim bölüm, bölümümüz olarak Erasmus ve değişim programları kapsamında anlaşmalı olduğumuz çeşitli üniversiteler var. Dolayısıyla arkadaşlarımız bir ya da iki dönemlerini yurt dışındaki bir üniversitede geçirebilirler. Ee, tabii bir üniversitede bir dönem geçirmek çok kıymetli, bunu anlıyoruz. Ancak aslında bizim daha çok tavsiye ettiğimiz şey yurt dışında staj yapılması. Bu konuda da öğrencilerimize sunmuş olduğumuz çok güzel imkanlar var. Ee, şu ana kadar bizim bölümden e, yaklaşık e, yirmi kişi, yani bölümün neredeyse yüzde yirmisi e, yurt dışında staj yapmış, ya, yapmış durumda. Bu yılda gene staja gidecek olan, yurt dışına staja, staja gidecek olan arkadaşlarımız var. Hatta bunlardan iki tanesi Amerika Birleşik Devletleri'nde Walt Disney'de staj yapma hakkı kazandılar. Ee, tabii ki bunu belirli sınavları, belirli aşamaları geçerek yaptılar.
Arkadaşlar, endüstri mühendisliği beş temel disiplinden birisi. Bu nedenle aslında disipline yön veren, disipline öncülük eden çok e, köklü kuruluşlar var. Tabii ki bizler de bu kuruluşlara üye olabiliyoruz. Bu kuruluşların düzenlemiş oldukları her türlü faaliyete katılabiliyoruz. Bu kuruluşlar hem yurt içinde var hem de yurt dışında var. Bu e, kuruluşların düzenlemiş oldukları kongrelerde, konferanslarda e, çalışmalarımızı sunabiliyoruz. Öğrenci arkadaşlarımız da tabii ki sunabiliyor. Örneğin geçen yıl Avrupa'da iki arkadaşımız kendi derste yapmış oldukları projelerini sundular. Bu yıl yurt içinde düzenlenecek olan örneğin Yöneylem Araştırması Endüstri Mühendisliği Kongremiz var. Orada da gene arkadaşlarımız bitirme projelerini sunacaklar ki Yöneylem Araştırması Endüstri Mühendisliği Kongresi'ni önümüzdeki yıllarda biz bölümümüzde de organize etmeyi planlıyoruz.